Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Göktas. Bugün sizlere neden video gelmediğini açıklayacağız. İyi seyirler, umarım beğenirsiniz.
Arka.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun zamandır video atamıyorduk arkadaşlar. Bunun bazı sebepleri var. Bisiklette kaza geçirdim. Jantım yamuldu. Onun için yani bisikleti tamir ettirmem gerektiği için maddi durumlar sıkıntıda olduğu için video gelemiyordu. Jantı yaptıracağız Allah'ın izniyle. Birkaç gün sonra inşallah güzel bir vlogla karşınızda olacağız ama şöyle bir sorunumuz var. Bu sefer de kameramızın mikrofonu bozuk. Yani zor şartlar altında video çekiyoruz arkadaşlar. Ve kamera bozuk olunca, jant yamuk olunca insanın video çekesi gelmiyor. İşte en büyük etkenlerden birisi de bu zaten. Kameram bozuk olduğu için mikrofonla uğraş uğraş zor oluyor arkadaşlar. Yani bu benim video çekme isteğimi gideriyor kısaca. Ayrıca kaza yaptığım için bacağım acıyordu. Biraz iyileşmem gerekti. Ondan sonra online dersler falan, okul durumu derken arkadaşlar video atamıyoruz. Onun dışında ya söyleyeceğim pek bir şey yok. Bugün bu videoda yani bir konumuz yok arkadaşlar. Sadece neden video geldiğini açıklamak, gelmediğini açıklamak istedik. O yüzden. Evet arkadaşlar, size ayrıca sevindirici bir haberim var. Bu süre içerisinde bir şansımız mı güldü desek, yani nasip mi oldu desek bilemiyorum. Haberlere çıktık arkadaşlar. Onu hemen size izletiyoruz. Kaydıralım videoyu.
Abi telif yer.
Ne dedim ben?
Adım Enes Göktaş, 15 yaşındayım. 11 yıldır bisiklet kullanıyorum. Bu süre içerisinde kendimi geliştirdim. Başta ailem buna karşıydı. Böyle tehlikeli hareketler yapmama, yani zaten trafiğe kapalı alanlarda yapıyorum ben böyle işleri. Ailem baktı başarılıyım. Ondan sonra zaten izin verdiler kendiliğinden. Sonra trafiğe kapalı alanlarda bu hareketleri kendim deneyerek ya öğrendim, başardım. Sizlere tavsiyem bu hareketi trafiğe kapalı alanlarda yapmanız ve tüm koruma ekipmanlarınızla yapmanız. Onun dışında dikkat edin, trafiği tehlikeye atmamaya özen gösterelim. Yaptığım hareketlerden bazıları ön kaldırmak, bisikleti ters sürmek, arka kaldırmak, diğer adıyla stope. Ondan sonra birkaç hareket daha yapabiliyorum. Onların isimlerini tam bilmiyorum da yani hareketleri bayağı yapıyorum. Tek teker üzerinde 4 kilometre gidebiliyorum. Arka kaldırarak 30 metre gidebiliyorum. En fazla gittiğim 30 metre. Ondan sonra tüm hareketlerimi tekrar tekrar deneyerek ve çalışarak yapıyorum. Sosyal medyada 1 kilometreye yakın tek teker videom var. Tek teker üzerinde giderken, yani ön kaldırırken mutlaka koruma ekipmanlarımızı, eldivenimizi, kaskımızı, dizliğimizi, dirsekliğimizi takmamız lazım ki hem bize yani zarar gelmesin hem de sağlığımız açısından önemli. Onlara dikkat ederek yaparsak daha iyi olur. Dediğiniz üzere arkadaşlar mutluyum, sevinçliyim. Bugünlere sizin sayenizde geldik. Yani sizin verdiğiniz desteklerle ayaktayız çok şükür arkadaşlar. Desteklerinizi esirgememeye devam ederseniz sevinirim. <laughs> Arkadaşlar kameraman arkadan şekil yaptı için gülesim geldi. Kusuruma bakmayın. Onun dışında arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Kısa zamanda inşallah daha güzel videolarla karşınızda olacağız. Çekmemi istediğiniz videolar varsa arkadaşlar yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Demeyi unuttum. Kanalıma abone olup like atıp paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Destek verirseniz seviniriz. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşçakalın.